Evet, Gottfredson'ın daraltma uzlaşma kuramındaki önemli kavramlardan bir tanesi benlik. Benlik kavramının gelişimi. Benlik kavramı e, bireyin benliğini uygun terimler ve kavramlarla ifadesi olarak tanımlamıştı Gottfredson. Şimdi Super'ın kuramı, yaşam boyu yaşam alanı kuramında da önemli bir kavramdı benlik kavramı. Demiştik ki burada biraz dikkatli olmak lazım. Çünkü bunlar birbirine benziyor. Fakat daha çok bir öz yaratım süreci olarak değerlendiriyor Gottfredson. Dolayısıyla Gottfredson'ın benlik kavramı ile e, Super'ın benlik kavramı biraz benzerlik gösteriyor. Ancak Gottfredson benlik kavramını sosyal benlik, psikolojik benlik olarak iki yapıdan oluştuğunu söylerken, önemli bir kez daha altını çizelim ki mesleki hedeflerin belirlenmesinde sosyal benliğin daha önemli rol oynadığını belirterek konuyu Super'dan farklı bir noktaya taşımış oluyor. Şimdi dikkat etmek gerekir ki Super benlik kavramını e, gelişmesi ve meslek yaşamına uygulanması ile ilgilenip benlik kavramını objektif ve subjektif olarak ikiye ayırmış. Benlik kavramının mesleki kimlik olarak tanımladığı, tanımladığı tarafına e, objektif, bireyin kendi algılarıyla tanımladığı subjektif tarafına mesleki benlik kavramı demişti. Fakat Gottfredson benlik kavramını öz yaratımla daha çok ilişkilendirdi. Sosyal ve psikolojik benlik olarak ikiye ayırdı. Dolayısıyla burada e, böyle bir farklılık var ve önemli ölçüde e, mesleki hedeflerde sosyal benliğin daha etkili olduğunu vurgulamış oldu. O zaman Gottfredson'a göre benlik, sosyal benlik ve psikolojik benlik olarak ikiye ayrılır. Sosyal benlik, zeka, sosyal statü ve cinsiyetle ilgili algılar. Yani sosyal benliği daha çok toplumsal cinsiyet rolleriyle, zeka ile ve sosyal statüyle ilişkilendirebiliriz ki meslek seçiminde demek ki bu taraf daha önemli oluyor. Psikolojik benliği de değer ve kişilikle ilgili değişkenlerle ilişkili düşünebiliriz. Ee, ama bir kez daha e, altını çizelim. Meslek seçiminde sosyal benlik psikolojik benliğe göre daha baskındır. Çünkü bireyler meslek seçerken toplumsal cinsiyet rollerine ve cinsiyet ve mesleğin statüsüne daha fazla önem verirler. Yani ilgiler daha geride kalır ya da kişilikle ilgili özellikler daha geride kalır deniliyor. Bu önemli bir vurgu. Şimdi bu kuramda, daraltma uzlaşma kuramında dört gelişimsel süreç var sırasıyla. Bilişsel büyüme. Bu tabii yaşa bağlı olarak bilişsel becerilerde somuttan soyuta doğru bir gelişme, soyut verileri analiz etme yeteneği kazanma ki bilişsel büyüme ile beraber birey mesleklerle ilgili bilgileri soyut düzeyde analiz edip değerlendirebiliyor. İkincisi öz yaratım süreci. Bunlar birbirine paralel aynı zamanda. Öz yaratım kendini e, kendi yöneliminin artması, bireyin kendine yönelimin artması ve benlik gelişimi olarak düşünülüyor. Demin de söylediğimiz gibi mesleki benlik kavramının gelişimini öz yaratım süreci olarak değerlendirmişti. Şimdi bu ikisine paralel olarak, yani biz bilişsel büyüme, mesleklerle ilgili gelen bilgileri değerlendirme yeteneği kazanma, öte yandan mesleki benliğin gelişmesiyle beraber birey kademeli olarak e, çok geniş mesleki tercihlerini e, az tercih edilen ya da doğrusu e, bilgisiyle değerlendirdiğinde veya benliğine uygun olmadığını düşündüğünde eleyerek e, az tercih etmeyi düşündüğü ya da benliğiyle az uyumlu olduğunu düşündüğü meslekleri elimine etmesi. Dolayısıyla bu daraltma süreci bir eleme. Tabi bu elemede de bireyin iki önemli kriteri var. Bir tanesi mesleklerle ilgili bilişsel olarak yaptığı değerlendirme, öteki de e, benliğinin e, yönleri ve önemli ölçüde e, elimine ederken de daha çok sosyal benliğini kullanıyor. Yani cinsiyetine ve e, sosyal saygınlığına bakarak meslekleri eliyor. En sonuncusu da uzlaşma. Bu meslek seçiminde dışsal sınırların, o sosyal ve ekonomik engellerin farkına varması ve kendi istekleriyle, hedefleriyle e, dışsal gerçekliğin uyum sağlaması anlamında bir uzlaşma kura-, e, kavramına vurgu yapıyor. Bu sırasıyla e, bir e, dört gelişimsel süreç, bunların altını çizmek gerekiyor. Bilişsel büyüme, e, tabii e, eleştirme, e, işte bilişsel performansın artması, e, bilişsel büyüme tabii kronolojik olarak da büyüyor. Şimdi daha çok okul öncesinde bu sezgisel oluyor. İlkokulda somut, ergenlikte soyut düşünmeye başlıyor. Tabii birey bilişsel gelişmesiyle, büyümesiyle beraber e, mesleklerle ilgili karmaşık bilgileri anlama, analiz etme ve yaşadıklarını çok yönlü değerlendirmeye başlıyor. Dolayısıyla daraltmanın ilkelerinden bir tanesi bilişsel olarak büyüme ve bilişsel olarak yetkinlik kazanma olarak karşımıza çıkar. Öz yaratım zaman içerisinde genetik olarak getirdiği bir takım potansiyelleri ve özellikleri çevresel faktörlerin etkisiyle geliştiriyor ve bir benlik kavramına dönüştürüyor. Daha önce söylediğimiz gibi benlik kavramı kişinin kendine yönelik tabii fiziksel görünüş, beceri, kişisel özellikler, değerler, cinsiyet, toplum içindeki konum gibi algılarının kendine dönük bu başlıklardaki algılarının becerileriyle, yetenekleriyle, değerleriyle, cinsiyetiyle, görünüşüyle ilgili algılarının kavramsallaştırılması ve uygun terimlerle ifade edilmesi olacaktır öz yaratım süreci. Baktığımızda daraltma, şimdi modern dünyada özellikle bugün çok fazla meslek var karşımızda. Bütün meslekleri öğrenme ve tanıma imkanımız yok aslında.
Böyle olunca meslek seçimi kim olduğumuzu ortaya koymanın toplumsal bir yönüyse, ki öyle diyordu, meslek seçimi toplumun içinde bir konum alma, yer edinme sürecidir. Bu nedenle mesleklerin sosyal yönünü dikkate alarak daha çok daraltıyoruz. Daraltmada insan benlik kavramı ile çatışan meslekleri elimine ediyor. Dolayısıyla daraltmanın özelliği daha çok şudur: benliğiyle uyumlu olmadığını düşündüğü mesleklerin elenmesi. Tabii bu yaşamın erken döneminde başlıyor. Çocuklar daha çok sosyal açıdan kabul edilmeyen meslekleri elemeye başlıyorlar. Önce tabii büyüklük ve güce bakarak, daha sonra cinsiyet rollerini ele alarak, sonra belki sosyal değerlerle, meslek prestijiyle bağlantılı en son biricik benliklerine göre bir eleme süreci içerisine giriyorlar. Ama şunu görmek gerekiyor. E, bilişsel olarak büyüme, düşünme yeteneği kazanma, benliğin gelişmesi, özellikle sosyal benliğin öne çıkarak elemede etkili olduğunu görebiliyoruz. Şimdi daraltmanın bazı ilkeleri var. Baktığımız zaman şöyle, e, demin söylediğimiz gibi bilişsel olarak büyümek, e, soyutlama gücü kazanmak, mesleklerle ilgili karmaşık bilgileri ayırt edebilmek. İkincisi benlik kavramının gelişmesi. Dolayısıyla benlik kavramı ile meslek tercihi arasında sıkı sıkı bir ilişki var o zaman. Ee, üçüncüsü ayrıştırma ve birleştirmede örtüşme. Yani cinsiyet rolleri ve sosyal sınıf yönünden değerlendirmeler yapmak. Yani benliğin sosyal yönünü meslekleri elemede daha fazla kullanmak. Ve dördüncüsü aşamalı geri dönülmez eleme. Yani benlik kavramının gelişmesiyle kendine uygun gelmeyen, uygun olmayan, özellikle sosyal benlikle örtüşmeyen mesleklerin bir daha geri dönülmeyecek şekilde listeden çıkarılması. Bu anlamda şunu görüyoruz. Ee, burada bir sıra var daraltmanın aşamalarında. Okul öncesinde e, bakıldığında çocuklar daha çok e, yetişkin rollerine, çalışan ebeveyn rollerine, anneye babaya bakıyorlar. E, ve e, büyük ve güçlü oldukları meslekleri, e, güçlü algıladıkları meslekleri. Çünkü burada büyük, küçük, işte e, ona göre şeyler tercih ediliyor, e, durumlar tercih ediliyor. Dolayısıyla büyüklük ve güç okul öncesinde e, bir eleme sebebi. bir ve beşinci sınıfta, yani ilkokulda erkek rolleri, kadın rolleri, toplumsal cinsiyet rolleri. Mesela itfaiyeci, kamyon şoförü, doktor olmak erkeklere uygun olarken hemşire, öğretmen, sekreter olmak kadınlara uygun olarak algılanıyor ve ilkokulda daha çok meslek seçiminde bireyler cinsiyetlerine göre tercihlerde bulunuyor. Büyüyünce ne olmak istediğin diye sorulduğunda cinsiyetine göre karar veriyor. altı sekizde yani ortaokul sınıfında artık mesleklerin sosyal değeri, yani bazı meslekler yüksek prestijli, doktorluk, avukatlık, mühendislik algılanırken bazı meslekler orta prestije, öğretmen, hemşire, sekreter gibi. Bazı mesleklerde düşük prestije sahip olarak algılanıyor ve daha çok yüksek prestijli mesleklere yönelim gerçekleşiyor.
E, sonra e, lise çağına geldiğimizde ve sonrasında artık biricik benliklerine göre hareket ediyorlar. Dolayısıyla artık mesela işte girişimci mi, sanatçı mı, sosyal mi, gelenekçi mi, geleneksel mi, e, girişimci mi, bunlara dikkat ederek e, bir meslek seçimine doğru yönelim söz konusu oluyor. Eğer araştırmacı bir benliğe sahipse doktor olmayı, girişimci bir benliğe sahipse ticaret vesaireyle uğraşmayı, sosyal benliğe sahipse sosyolog, sosyal hizmet uzmanı, psikolog vesaire olmayı, gelenekçi bir yapıya sahipse daha çok memur ve benzeri olmayı düşünürken gerçekçi yapıda da daha çok mekanik mesleklerle ilgilenmeyi tercih edebiliyor. Böyle bir sıra var o zaman. Dolayısıyla böyle değerlendirmiş olalım burayı da.